Yavuz Karakaş, sinema dünyasında yılların deneyimini, enerjisini ve samimiyetini her kareye yansıtmış bir isim. Amacımız ekranlarda beliren o unutulmaz yüzün perde arkasındaki hikayesini anılarla ve samimi sohbetlerle size aktarmak. Yavuz Karakaş'ın sinema yaşam öyküsü, gençlik yıllarının heyecanını, kamera karşısındaki enerjisi ve mesleğine olan derin bağlılığı ile izleyicilere ilham verecek. Şimdi bu özel yolculuğa birlikte çıkmaya hazır olun. Yavuz Karakaş'ın sinema dünyasına kattığı değeri, onun içten anlatımlarıyla ve nostaljik dokunuşlarıyla keşfetmeye devam ediyoruz. Keyifli seyirler.
1959 senesinde başladı. Siyah beyazlarla başladık. Ve dolayısıyla yani bugüne kadar Allah nasip etti. Ben Kolsuz Bebek filmini çevirmemiş olsaydım orada ben çok şanssız olurdum. Kavgacılardan biri olurdum. Onun için şanslı oldum. Kolsuz Bebek filminde fotoromanından sonra filmini çektiler. Filmini çekince oradan ben tanınmış oldum. Seçe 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 jön karakter oldum. Ben bugüne kadar 500'e yakın dizilerde 100-150 tane dizilerden rolüm oldu. Yani 3 bölüm, 5 bölüm, 6 bölüm, 7 bölüm, 8 bölüm, 15 bölüm. Ondan sonra benim Berivan Sibel Can'la 16-17 bölüm falan. Öbür türlü de 350'ye yakın Yeşilçam'dan, siyah beyazlardan filmlerim oldu. Bak aklıma birisi geldi. Kim geldi? Rahmetli, elinden tuttuğum, sonradan beni bir filmde oynatmayan rahmet olsun Zeki Ökten geldi. Ya bak görür, bak laf lafı açıyor değil mi? Ben Zeki Ökten'i bizim Üsküdar'da şeydi, pastanede efendime söyleyeyim kasiyerdi. Yavuz abicim dedi bana, işte o zaman da 65 falan olmuş. 59'da başladım ya, 6 sene falan. Ya dedi sen filmlerde oynuyorsun Yavuz abicim, ben dedi şey olacağım dedi ya, rejisör olmak istiyorum dedi. Bana yardımcı ol falan dedi. Tamam dedim. Hemen ben dedim bunu alalım, bir asistan yapalım. Çok aşık, çok sevgili rejisör olmak istiyor dedim. Ve dolayısıyla aldım onu ve ben Zeki Ökten'i internasyonel rejisör oldu bilirsin değil mi? Ya o Zeki Ökten'i ilk başlatanlardan biri benim. Ama ne yazık ki Zeki Ökten'i gördüm. Zekiciğim dedim, beni bir gün dedim filmlerde oynatmadın dedim. İstem ettim, haklıyım. Ve dolayısıyla bayağı uzandı falan filan. Ondan sonra da ayrıyeten bir gün yine gördüm. Dedi ki Yavuz abicim dedi, ben dedi hakikaten dedi seni dedi Oynatamadım dedi. Ve dolayısıyla dedi çok üzgünüm dedi. Dolayısıyla şimdi tabii vefat etti kendisi, bir hayli sene oldu. Rahmet olsun diyorum Zeki Ökten'e. Osman Seden, Natuk Baytan, çalışmadığım rejisör benim yok. Osman Seden, o benim canım benim, can için, nur içinde yatsın. Osman abim benim, Vazgeç Gönlüm falan filan bir ayrı filmler yaptım ben. Kemal filme girmek için ben onu da oranın oyuncusu olmak için uğraşıyordum. O zaman Ahmet Mekinler, Ayhan Işıklar falan filan hepsi oranın hep oyuncusuydu, maaşlıydı onlar. Ben de oraya gireyim dedim. İyi karakterde oynamayı daha çok sevdim. Çünkü bir gün bir kadıncağızın birinden bir filmden oynadığım Kızımın Kanı filminde mafya babasıyım orada. Kadının biri geldi, karşıma dikildi. Hatta böyle hiç unutmam, ayağı da biraz sakattı falan, gördü beni. Yazıklar olsun sana dedi. Sana yazıklar olsun dedi. Ne oldu hanımefendi? Ne oldu? Ben tanımıyorum ki sizi dedim. O kız dedi senin yüzünden dedi intihar etti dedi. Ya hanımefendi film icabı dedim ya biz dedim böyle. Ben anlamam dedi filmden bilimden dedi. Kadıncağız yürüdü gitti. Öyle bir tesir altında kalmış ki. Ahmet Tarık Tekçe. Ondan sonra bir suyun içine atmışlar Ahmet abiyi. Kötü adam. O koyu koyu kötü adam oynardı. İşte onun için ben kötü adamını pek seçmezdim. Yani iyi adam. Çünkü benim oynamadığım tipleme kalmadı. Polis oynadım, savcı oynadım, hakim oynadım, kahraman asker oynadım. Çanakkale Aslanları. Çanakkale Aslanları'nda Adanalı Halil'im orada. Başrollerden birini oynamıştım ben. En büyük filmlerden birisi. O filmi okullarda gösterdiler. 3 saatlik bir filmdir. 1,5 saate indirmişler TRT. Halbuki onu Çanakkale günlerinde göstermesi gerekli. Çok muazzam bir film o. O zaman hep ben kıskanıldım. Jönler beni yanında çokları oynatmak istemediler. Şu anda yine kıskanıyorlar. <laughs> Bildiğin gibi değil ya. Böyle kıskananlar var. Çoklar öldü gitti arkadaşlar ya, rahmet olsun. Kalanlardan bazıları da böyle kıskanır şeye giriyor. Ya Yavuz Karakaş yaşıyor da. Ya Yavuz Karakaş yaşıyor ama hayatında sigara içti mi? Hayatında içki içti mi? Bu alemin içerisinde. Erhan Tuncel'den bahsedeyim. Ben dedi şey okuyorum dedi, sinema okuyorum dedi. İmtihan vereceğim. Bir röportaj yap dediler okuldan. Ben de dedim ki, tabii ne demek dedim, yaparız dedim. Ve dolayısıyla Erhan Tuncel'le ilk röportajı yaptım. Yaptıktan sonra Erhan Tuncel okulda bu röportajıyla birinci oldu. Rejisör oldu, patron oldu, yazar oldu, çizer oldu. Her şey komple bir insan oldu. Ben o evlatla, Erhan Tuncel'le iftihar ediyorum. Ayhan abiyle çok sevdiğim güzel bir insandı. Allah rahmet eylesin. Çok iyi bir insandı. Ve ben ondan bir şey öğrendim. Sete bir saat evvel gelirdi Ayhan Işık abim. Ben de Ayhan Işık abimizden rahmet olsun ondan öğrendiğim için sete bir saat evvel giderim hep. Sadri abimle de beraber oynadığım filmler oldu. Çok kendisi efendiler efendisi, güzel insandı. Büyük oyuncuydu. Hem tiyatro oyuncusu Hem sinema oyuncusu, Sadri abi de büyük aktördü. Ondan Çolpan abla da nur içinde yatsın o da. Onun filminde de beraber dizi oynadık biz Çolpan ablayla da. Dolayısıyla Sadri abimde de filmim var. Kocamın Nişanlısı filmi var. Türkan Şoray, Türkan Şoray deyince o benim canım. Türkan Şoray geldiği zaman 16 yaşında falandı. Bir Dağ Masalı'nda Türkan Şoray'ın abisiyim orada. Nereden baksan 15-20 tane Türkan Şoray'la filmlerim var. Cüneyt Arkın'la güzelim benim. Ondan bir şeyim var. Özel bir şeyim var. Anlatayım mı onu? Ben Cüneyt Arkın'la giderdim mesela bir yere. Çağırırlar beni bir firma. Derler ki Yavuz Karakaş. Evet. Filmim var. Kimle oynayacağım? Cüneyt Arkın'la. Cüneyt'cimle kavga sahnem var mı? Derdim. Var dedikleri zaman aman abicim derdim. Ben almayayım bu filmi. Lütfen devam edin siz. Ben oynamazdım, oynamazdım, oynamazdım. Bir gün tufaya geldim, nasıl yakalandım? Onu özetleyeyim sana. Şöyle sevgili Doğan bak, otele çağırdı. Ben de inandım ona, gittim. Dedim ki ya nedir rolüm nedir falan dedim. O ara Cüneyt Arkın beni gördü. Görünce rahmet olsun. Böyle yaptı. Dedi ki Yavuzcuğum ne haber, nasılsın dedi. Vallahi iyiyim Cüneyt'ciğim, bir şey var mı? Senden beraber oynayacakmışız falan dedim herhalde. Cüneyt Arkın da çok çalıştı biliyorsun judo karateye. Arkasından prodüksiyon amirine sordum. Ulan oğlum benim rolüm ne burada dedim. Cüneyt Arkın'ı görünce eyvah yakalandık dedim. Tuzağa, tuzağa düştük. Dedi ki Yavuz abi dedi sen dedi bu İranlarla kor prodüksiyon bir film abi dedi bu. Kor prodüksiyon çok muazzam bir film oluyor abicim dedi bu. Ondan sonra ne yapayım Cüneyt Arkın da gördü beni şimdi. Şu ayıp olmasın diye arkadaşımıza. Şimdi bıraktı gitti Yavuz Karakaş demesin desin. Demesin diye. Ben tabii rıza gösterdim. Şimdi biz ondan sonra rolü kabul ettim. Ben başladık Cüneyt Arkın'la rahmet olsun. Aşağı yukarı aşağı yukarı şakara tukara mukara. Ha, ilk önce sordu. Ondan sonra judo mu yapalım karate mi yapalım dedim ben ona. Dedi ki Yavuzcuğum dedi judo karate yapmayalım da dedi Türk kavgası yapalım dedi. Peki dedim Türk kavgası yapalım dedim. Bir başladık biz ondan aşağı yukarı yukarı. Babam alışmış rahmetli. Vurmaya alışmış. Şakara şukara derken ben duman oldum. En sonunda ben öldüm tabii, öldürdü beni falan. Ajanım ya ben orada. O Türk ajanı ya. Ben İran başka bir şey ajanıyım ben. Düşman ajanı. Ondan sonra öldüm ben. Ben öldükten sonra ya ben bu gece dedim ölmezsem dedim başka ölmem dedim başka gün dedim. Ne oldu ki Yavuzcuğum dedi ya dedi. Ya baba dedim şakara şukara tukara derken dedim ben duman oldum dedim. Neyse uzatmayalım, eve gittim uyuyamadım sabaha kadar. Sabaha kadar uyuyamadım. Arkasından efendime söyleyeyim doktora gittim. Doktor dedi ki ne bu hal ya falan dedi bana. Dedi araba kazası mı geçirdin dedi. Yok dedim. Cüneyt Arkın'la kavga sahnesi çektim dedi. <laughs> Böyle bir hatıramız var Cüneyt'le. Kartal Tibet'le İyi Aile Çocuğu'nun rejisörlüğünü yaptı benim. Kartal Tibet'le de film çalışmalarım da oldu. Rejisörüm de oldu kendisi. Rahmet olsun diyelim.
İhsan Yüce bizim Üsküdar'ımızın İhsan Yüce'siydi. Benim lokantam vardı Uncular Caddesi'nde Üsküdar'da. Her gün önümden geçerdi, konuşur gel derdim falan. Gelirdi Üsküdar'a, çayımı içerdi, konuşurduk lokantamda, muhabbet ederdik. Rahmet olsun ona da, çok büyük rejisördü o. Ondan sonra senaristi, komple bir insandı o da, İhsan Yüce abimiz. Üsküdar'ımızın Hulusi Kentmen'i, o gördüğü zaman böyle, bir gün hatta bir bankada gördüm böyle, 2-3 dakika elimi bırakmadı böyle. Üsküdar'ın babası abisiydi. Bizleri çok severdi. Ben de yeni işte başlamıştım, oynuyordum falan. Böyle çok iyi, güzel bir insandı. İyi aile çocuğu, İnek Şaban, Bekçiler Kralı, Saygılar Bizden. İki tane de dizim var ondan. Bir tanesi Şaban Asker'de, bir tanesinde adını unuttum. Kan çıkacak ulan! <laughs> Bir tanesi bu. Bir tanesi de gazino patronuyum ya. İnek Şaban'da cigerim, cigerim diyorum. İkinci repliğim de benim. Meşhur repliklerimden birisi de bu. Kemal Sunal'la şöyle bir hatıram var. İyi Aile Çocuğu'nda galiba bankacı ya. O filmde, bankacı olduğu filmde en son bankayı basmak için gelir. Ben de ona bir kesme atarım. Yavuzcuğum dedi ya dedi, kesme atıyorum bu tarafa fırlatıyorum ya. Yavuzcuğum ya canımı acıtma ya falan filan dedi. Kemal'im ne demek ya dedi. Ben 6 sene dedim judo karate çalıştım. Öyle bir teknik yapacağım ki sana pamuk gibi dedim, anlamayacaksın bile dedim, böyle kesme atacağım sana dedim. Arkasından ben ona bir kesme attım. Ya dedi pamuk gibi dedi oldu dediğin gibi dedi. Ondan sonra gözünü sevdiğim dedim. 6 sene dedim judo karate çalıştık dedim. Ben ona müsabık olarak çalışmadım. Kendim için çalıştım. Filmlerde lazım olur dedim. O ara modaydı. Cüneyt'çim havalarda uçuyordu dedim, oynuyordu dedim, rahmet olsun. Ben de dedim öyle bir film olur. Öyle bir filmde ben de düşerse bilgim olsun diye dedim çalıştım. Yaşım 37 idi dedim o zaman. Kemal Sunal sette iyiydi. Ya zaten mesela o komik falan filan meselesi var ya. Çok ciddi bir insandı kendisi. Mimikleriyle oynardı. Kemal Sunal oyuncuydu. Onun en büyük avantajı Kemal Sunal'ın, biz alaylı olarak geldik. O tiyatrocu olarak gelmesi ve kendi kendini konuşması. En büyük avantajı oydu. Onun dublajını kimse yapmadı. Kendi dublajını kendi yaptığı için mimikleriyle oynadı. Gözüyle oynar. Zaten aslında sinema demek mimikleriyle oynamak demektir. Ha, Bekçiler Kralı'nda da İçişleri Bakanı olarak geldim. Ve dolayısıyla taltif ettim onu. Çünkü mahalleli ondan çok memnundu. Ve şikayet edilmişti. Fabrikatör onu şikayet etmişti. Memduh Ün, o da nur içinde yatsın. O da bizim Üsküdar'ımızın bir abisiydi. Eski Beşiktaş futbolcularındandı. Ve kendisinden filmlerde yaptığım rejisörlüğümü yaptı. Çok filmlerde rejisörlüğümü yaptı kendisi. Ve dolayısıyla o da rahmet olsun. Bak o da rahmet istedi.
Dolayısıyla o da güzel bir insandı. Nur içinde yatsın. Tarık Akan, evet, Kızımın Kanı filminde beraber oynadık onunla da. Ona da rahmet olsun. <laughs> Ne kadar rahmet bugün söyledik ya. Bugün hep rahmet okuduk. Vallahi çok arkadaşlarımız ölmüş ya. Allah ömür versin, biz de yaşıyoruz daha.
Amin, amin.
Kurban olayım Allah. Efendime söyleyeyim, o da çok iyi bir insandı. Rahmet olsun. Adam olmuş çocuklar. Adam olmuş çocuklar başarının sırrı. Bu Üsküdar Belediyesi'nin 7 sene evvel bastırdığı bir kitap. Bu kitabın içinde ben de varım Yavuz Karakaş olarak. Ben de varım, 42 kişiden biriyim. Güzel insanlar, sevgili Üsküdar güzel insanları, benim 100 taneye yakın park yaptınız. Bir tanesine ne parka ne purka benim adımı koymadınız. İnsan bir yere Yavuz Karakaş'ta, ben Türkiye'nin neresine gittimse Üsküdar, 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 Üsküdar dedim. Üsküdar'ı tanıttım, Üsküdar. Dolayısıyla siz benim adımı bir parka, bir yere, bir yere koymadınız ya. Onun için ben biraz sitemkarım eski Üsküdar Belediyesi'ne. 20-22 sene oldu bu diziler başladı. Bu dizilerde bizi Yeşilçamlılara karşı alerjileri oldu galiba. Bizleri oynatmadılar. Bizleri oynatmadılar. Ben onlara kırgınım. Ve yine de 8-10 tane film yaptım. Neymiş efendim? Ezberleyemiyormuşuz. Fakat onlar bize karşı bir türlü yardımcı olmadılar, faydalı olmadılar. Ben bu dizicilerden şikayetçiyim. Yeşilçam'da bir ömür. Yeşilçam'da bir ömür.
Şimdi Yavuz Karakaş'ın özenle kaleme aldığı Yeşilçam'da Bir Ömür adlı kitabıyla buluşuyoruz. Kitabın sayfalarını çevirirken adeta Yeşilçam'ın büyülü atmosferine bir yolculuk başlatıyoruz. Her sayfada hem Yavuz Karakaş'ın hayatından izler hem de Yeşilçam'ın unutulmaz anılarına dair görseller saklı. Bu anlatımlarda sinemanın altın dönemine dair hikayeler, duygu dolu anılar ve o zamana ait eşsiz detaylar yer alıyor. Kitap bize geçmişin tozlu raflarından çıkardığı bir hazine gibi sinema tutkusunu ve nostaljiyi bir araya getiriyor.
Hatta iki plak doldurmuş oldum. Göstereyim mi, takdim edeyim mi?
Olur olur, o plaklara da bakalım.
Tabii bunlar plaklarım. Bir tanesi harika plaklarına
Evet.
yaptığım plak. Dolayısıyla efendime söyleyeyim, şöyle göstereyim bunu da. Arkasından ikinci plağımı yaptım. Bu da Hülya plaklarına yapmış oldum.
Ben şeyden ekollü olduğum için, yani Üsküdar Musiki Cemiyeti İstanbul Radyosu'ndan olduğum için, böyle radyoda da olduğum için bu bizi seçme durumlarımız oldu. Şükran Ay, Savaş Ay'ın annesi deyince herkes bilebiliyor. Savaş Ay'ın annesiyle ben Türkiye turnelerine çıkmış oldum. Türkiye turnesine çıktım ve 45 günlük bir turnem oldu. Gayet güzel oldu. Türkiye'nin her tarafı Trakya'dan başladık ve Türkiye'nin çok yerlerine gidiyorduk. Hayatlar değil mi? Şu gelen yar değil mi? Sakıplardan üç güzel, biri eşref değil mi? Sakıplardan üç güzel, biri eşref değil mi? Aman eşref canım eşref, aman eşref canım eşref, uykudan uyattın beni, kana boyattın beni. Uykudan uyattın beni, kana boyattın beni. Doğunun, batının, kuzeyin, güneyin güzel insanları, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlarım. Dünyanın her tarafında olabilirsiniz. YouTube'dan, kutuptan neyse <laughs> beni izleyebilirsiniz. Dolayısıyla ben de hepinizi dünyanın neresinde olursa olun selamlıyorum, saygılarımı sunuyorum. Var olun, sağ olun. Teşekkür ediyorum. Var olun.